Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena fağfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana. Sen bizim Mevlamızsın. Ente Mevlana. Fensurna, yardım et. Fensurna alel kavmil kafirin. Kafir kavme karşı bize yardım et. Allahümme amin. Bugün inşallah insanlar araba lastiği araştırdığı kadar Allah'ın dinini araştırmıyorlar. yüz seksen bölüm üç sene dizi izliyorlar. yüz bin kişi bir stadyumda toplanıyor. Ama hakkı söyleyen bu Allah'ın dinidir. Bakın ateş var. Mübeşşirine ve münzirin, korkutanlara, hakkı söyleyenlere, bak ateş var diyenlere etrafında beş kişi toplanmıyor. Nerede sapık hoca var? Nerede sapık cemaat var? İpin ucundan tutup günah çıkaran sapık şeyhler, şıhlar, hocalar, gavslar var. Milyonlar etrafında toplanıyor. Ey insanlar! Ebu Cehil gibi yaşayıp Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın gittiği yere gidemezsiniz. Ayetlerle devam ediyoruz. Kendilerine kitaptan ilim verilen kimseleri görmedin mi? Onlar cipte ve tağuta iman ediyorlar. Ve kafirler için bunlar müminlerden daha doğru bir yol üzeredirler diyorlar. İbn Abbas radıyallahu anh, İslam'ı en iyi fehim eden, en iyi anlatan, evet, sahabe efendimiz ne diyor? Cipt taptıkları putlardır. Tağut ise putların önünde duran, putlar adına konuşan, toplumu yönetenlerdir. Devam ediyoruz. Bunlar Allah'ın lanet ettiği kimselerdir. Kime de Allah lanet etmişse ona bir yardımcı bulamazsın. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor ki Allah kafirlerin arkasından dolaşmaktadır. Başka ayette ise, ikinci bir başka ayette ise ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul mekirin. Tuzak kuranların en yukarısında Allah tuzak kuruyor buyuruyor. Cibt ve tağut, Allah'ın izniyle yönetmeyenler, bunlar tağuttur.
İnsanları karanlığa götürüyorlar. Ayette söylediği üzere, Bakara suresinde Allah Azze ve Celle haber verdiği üzere. Şeyhler, şıhlar, gavslar, günah çıkaranlar, tevbe verenler, rabıta yapanlar, yapanlar, yaptıranlar, tarif edenler, bunların hepsi tağuttur. elli beş ayet-i kerime. Onlardan kimi kendilerine verilene iman etti. Kimi de ondan yüz çevirdi. Yüz çevirdi, kü küfretti Arapçası. Yüz çevirdi, yumuşak çeviriyorlar, e, tercüme ediyorlar. İnkar etti diyor, yüz çevirdi diyor. Bunların e, orijinali küfür üzere oldu. Küfretti. Gerçeğin üstünü örttü demek. Devam ediyoruz. Dehşet, dehşet saçan alevleriyle cehennem onlara yeter. Cehennem başka ayette tarif edildiği üzere şeh, şehvetle yakacağı cin ve insanları bekliyor. Allah Azze ve Celle kendisine şirk koşan cinlerden ve insanlardan kişileri cehennemde bir araya toplayacak. Siz misiniz? Nerede o gururlanan, kibirlenen mütekebbirler, idareciler diyecek ve toplumu yönlendiren, yöneten insanları e, evet kibirli, gururlu, mü, mütekebbir, evet meclisleri, kanun yapan meclisleri Allah Azze ve Celle kendi dış, kanunları dışında kanun yapan meclisleri cehennemde bir araya toplayacak. Ebedi ateşe atacak. Devam ediyoruz. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin. Resul'e itaat edin. Sizden olan, bakın, ulul emre itaat diye bir şey yok İslam'da. Tevhid ve şeriat üzere olup Allah'ın hükümlerine göre hükmeden idareciye idare, e, itaat edin buyuruyor. Saptırıcılar sizi saptırmasın. Herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz, herhangi bir konuda, burada Arapçasında <clears throat> bir toz tanesi kadar demek. Arapçasında küçük bir anlaşmazlık. İki komşu arasındaki anlaşmazlık olabilir. İlla ki de mahkeme salonuna, tağuta gitmek küfür değildir. İki komşunun arasındaki anlaşmazlığı başka bir kafire götürmek. Karı koca arasındaki anlaşmazlıkta hakem başka bir kafiri hakem tutmak. Bunların hepsi küfürdür. Devam ediyoruz. Şayet Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız o meseleyi çözmek için Allah'a ve Resulüne götürün buyuruyor. Başka ayet. Allah buyurdu ki pek yakında onlar mutlaka pişman olacaklar. Çok değil. Biz zaman bazen yavaş da geçiyor zannedebiliyoruz ama o gün mutlaka gelecek ki hepimiz ölüp hesap vereceğiz. Devam ediyoruz. kırk bir. Nitekim kaçınılmaz bir akıbet olarak onları korkunç bir ses. Sayhata vahide. Vahid bir demek. Sayha ses demek. Korkunç bir sesle yakalayıverdi. Böylece sel süprüntüsüne çevirdik onları. Zalimlerin can, canı cehenneme dedik buyuruyor Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle sayhata vahide, bir tek sesle birçok kavmi helak etmiş.
Başka bir ayette buyuruyor ki Allah Subhanahu Teala sizin kafirleriniz benim helak ettiğim öncekilerden daha mı güçlü kuvvetli buyuruyor. Şimdi üç nanometre telefon ve bilgisayar e, çipleri var. Teknoloji o kadar gelişti ki inanılmaz gelişti. Ama önceki kavimlerde bunlar yok muydu zannediyorsunuz? Onlarda daha büyük teknolojiler vardı. Allah'a daha büyük şirk koşuyorlardı, küfrediyorlardı. Akıbetler ne oldu? Fesiru fil ardı fanzuru keyfe kâne akıbetil mükezzibin. Allah'ın ayetlerini yalanlayan, Allah'a küfredenlerin akıbetini bir görün diyor. Yeryüzüne bakın da bir görün diyor Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle şimdikilerden çok daha büyük kafirleri helak etti. Güçlüleri, mütekebbirleri helak etti. Devam ediyoruz. İbrahim Aleyhisselam putları kırdı. Büyük putun omzuna baltayı astı. Gelenler dediler ki, kavmi dedi ki, ya İbrahim, putlarımızı kim kırdı? O da cevap verdi. Büyük put kırdı. İşte şu kırdı. Ya İbrahim, sen bizimle dalga mı geçiyorsun? O nasıl böyle bir şey yapsın? O da dedi ki, madem böyle bir şey yapamıyor, yerinden kımıldayamıyor, siz bunlara niye itaat ediyorsunuz, ibadet ediyorsunuz, aracı kılıyorsunuz? Aynı şekilde bakın, Mahmud Efendi diye birisi vardı değil mi? İki sene mi oldu, üç sene mi oldu, öldü. İki kişi kolundan tutarak tuvalete götürüyordu. Ama neymiş? Gerek yaşarken gerek öldükten sonra dualara icabet ediyormuş, yardıma koşuyormuş. Bana dua edin şeklinde kitaplarda kendi yazdığı, çiziktirdiği talebe, talebeleri anlatıyor, Cübbeli anlatıyor. Abdülkadir Geylani'den yardım istemiş, uçak sallanıyormuş da Nas Felak okumuş, Ayet-el Kürsi okumuş, uçağın sarsıntısı durmamış ama Medet Abdülkadir Geylani demiş, uçak sükunete binmiş, sükunete ermiş, sarsıntı durmuş, tehlike geçmiş. Evet, bunların hepsi şirktir, küfürdür. Adam yerinden kımıldayamıyor. Mahmud Efendi dediğiniz kişi iki kolundan tutarak tuvalete götürüyorlar. Konuşamıyor, dili dönmüyor. Siz bundan nasıl dua ediyorsunuz? Nasıl şeyhim e, yardıma koş, gıyabında Allah'ın sıfatlarını veriyorsun. İnnallâhe semî'un basir ayet-i kerime. Semi ve basar olan her daim bizi gören Allah subhanehu ve teala'dır. Şeyhler, şıhlar, gavslar bizi göremezler. Ne diyor? Yatak odasında, yatak odanda senin hanımınla e, ne yaptığını biliyor diyor şeyh diyor. Şeyhin işi gücü yok. Mazlumlara yardım etmiyor. Haşa. Ee, senin benim yatak odama bakıyor. Bunlar yani Allah akıl nimetini almış bunlardan. Allah subhanehu ve teala akıl nimetini almış. Gözlerine perde inmiş. Başka ayette buyuruyor ki sen e, Resulüm, sen onların akıl ettiklerini mi zannedersin buyuruyor.
Sen onların hakka kulak verdiğini mi zannedersin? Onlar hayvanlar gibidirler. Onlar hatta hayvanlardan daha aşağılıklardır buyuruyor. Allah Azze ve Celle'nin kitabını hüccet, hüccet Allah'ın mesajı ve Allah Resulü'nün risaleti getirdiği Allah'ın mesajları. Bunları hiç bakmıyor musunuz ey Ademoğlu? Ey Ademoğlu, öleceksiniz. Atalarınız öldü. Dedeniz, babanız öldü. Hakka e, gelmeye hiçbir adım at, atmak istemiyorsunuz. Şeyhler, şıhlar size yardım edemez. Devam ediyor. Supreme Court İngilizcesi. Mesela Amerika Supreme Court. Amerika'nın Yüce Meclisi diyor. T B M M işte diyor. Bunlar Allah'ın dışında kanun yapılan küfür meclisleridir. Burada Allah'a şirk koşulan, Allah güzel kanun yapamamış, biz yapıyoruz nispetinde kendileri Allah'ın e, P D F dosyalarını indirin, anayasalarda, yasalarda kolayca arama yapın dosyanın içinde. Allah var mı? Allah'ın hiçbir hükmü var mı? Muhtara soruyorlar. Üniversitelerden görevliler çağırıp profesörler, doçentleri soruyorlar. Bilim adamına soruyor, uzmana soruyor. Ama bir tek Allah'a sormuyor kanun yapacakken. Kadın hakları konusunda, hırsızlığa verilecek ceza konusunda, şu konuda, bu konuda, hiçbir konuda Allah'a sorulmuyor. Muhtara soruluyor. Filancaya soruluyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun diye Allah'a sorulmuyor. Bunların peşinden giderseniz ziyan edenlerden olursunuz diyor Allah Azze ve Celle. Uganda'daki ismi filanca meclis olur. Amerika'daki ismi filanca senatörler meclisi olur. Türkiye'deki ismi şu olur. Suriye'deki ismi şu olur. Sizi Allah ile kandırmasınlar. Bakın daha dün Suriye Ahmet Şara denilen kişi emekli general selam veriyor. Selamünaleyküm diyor. O da selamını almıyor. Ehlen ve sehlen diyor. Neymiş? Alkış tutuyorlar. Alkış tutuyorlar. İşte geleceğin lideri, şeriatın başkanı, işte halife. İşte Allah ile kandırıyor. yedi sekiz günde Suriye mi alınır? Köy bile alamaz. Benim altı yaşındaki çocuk inanmaz buna. Bu Allah'ın adına kandırıyor. Bu sizi karanlığa götürüyor bu tür insanlar. Baştakilere tabi olmayın. Allah'ın kitabına tabi olun. Ulul emri minkum. Sizden olan, yani Allah'tan korkan, Allah'ın ahkamını uygulayan baştakilere tabi olun. Kandırıcılar sizi kandırmasın buyuruyor Allah Subhanahu ve Teala ayetlerinde. Son konumuz inşallah. Nereden biliyorsun diyor. Ee, bir Müslüman diyor ki mesela Bu Allah'ın dinine küfrederek ölmüştür vesaire. Şirk koşan bir insandı. Hatta cenaze namazını niye kılıyorsunuz diyor. Ama bu sözü söyleyene ne diyor? İşte sen aşırıcısın, sen haricisin, sen cehennemin köpeğisin diyorlar hakkı söyleyene. Sen harici bir köpeksin diyor. Sen IŞİD'sin diyor. Sen FETÖ'cüsün diyor. Sen Vehhabisin diyor. Ağzına geleni söylüyor. Peygamberimize de söylediler. Şair dediler, deli dediler, büyülenmiş dediler. Neler dediler de dediler. Hakkı söylemenin ismi ahir zamanda doğrucular yalancı, yalancılar doğrucu olacak. Ta kendisini yaşıyoruz. Televizyonlar, evet sihirbazlar kandırıyor insanları. Dünyanın her tarafındaki Firavun'un sihirbazları e, insanları aptallaştırıp kendilerine tabi kılıyor. Ne yaparsa yapsın illa tevil yapıyor insanlar. Sebebi buydu, sebebi buydu. İşte şu kadar yıllık küfür sistemi bu kadar yılda yıkılır mı diyor. İşte diyor filan filan. Bunların hepsi evet Firavun'un sihirbazları, Belamlar, hakkı söylemeyip de hakkı gizleyen, ketmeden, Allah'ın laneti onların üzerine olsun imamlar. Bunlar hakkı gizliyorlar ve sistemi ayakta tutuyorlar. Evet, nere hakkı söyleyenler diyor ki filanca ateşi bol olsun diyor bir Müslüman. Ben mesela bir kafir ölmüş diyorum ki ateşi bol olsun. Bana diyor ki adam nereden biliyorsun, son dakika ölüm anında tevbe etmiştir diyor. Öyle bir şey yok. Neye tevbe edecek? Allah'ın kanunlarını değiştirenlerin peşinden gitti. Hakkı söylemedi, ona mı tevbe edecek? on sekiz yaşından önce evlenenler hapse atıldı. Buna tepki mi gösterdi? Hakkı söyledi. Allah'ın şeriatı bu değildir mi dedi? Okul konusunda tazimdir, saygı duruşlardır, küfürdür, şirktir Kur'an-ı Kerim'e göre. Kul inne salati ve nusuki. Evet. Buna mı tepki gösterdi? Neye tevbe edecek? Mesela domates yemek şirk, küfür olsun. Son dakika <coughs> Ya Rabbi ben çokça domates yedim. Şirk koştum. Allah senin kitabına mugayir, akis yönde ters hareket ettim. Buna mı tevbe edecek? Neye tevbe edecek? La ilahe illallah istediği kadar son nefese söylesin. Allah'tan başka kanun koyucular ilah edindi. Şeyhini, şıhını, Esma-ül Hüsna'yı ona verdi. Allah'tan başkasına dua etti. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn namazda bol bol okudu. Boşuna okudu. Allah buyuruyor ki kafirlerin amelleri boşa gitmiştir.
Allah ile kandıranlar sizi kandıranlar sizi Allah ile kandırmasınlar buyuruyor Allah Subhanahu ve Teala. Evet, geçmişte de ne oldu? Kaderiniz değişti mi? Allah'ın yazdığı küllü nefsin zayikatül mevt. Bütün nefisler ölümü tadacaktır. Engel olabildiniz mi? Ey ortalığı karıştıran en büyük, güçlü, kuvvetli insanlardan olan e, ismi neydi onun? Amerika. E, ismi aklıma gelmedi. Sarışın böyle bir tane yüze, yüz yaşına yakın ölen birisi var. İsmi aklıma gelmedi. E, o insan. Daha sonra Allah'a küfredenlere koruma kanunu yaptınız. Allah'ın Resulü, alemlere rahmet Muhammed Mustafa'ya çöl bedevisi vesaire diyen insanlara koruma kanunu yaptınız. Ey e, Adnan Menderes, ne oldu? Cingenler vücudunda sigara söndürerek, yüzlerce sigara söndürerek işkence yaptılar. En son dar ağacına gittin. Ne oldu? Kimden korkarsan kork. Kocandan kork, eski kocandan kork, ondan kork, re, e, başkandan kork, reisten kork, dernekten kork, vakıftan kork, polisten kork, işte jandarmadan kork, neyden korkarsan kork. Ne gelecekse Allah'ın yazdığı başına gelir. Hiçbir şeyden kaçamazsın. Ma asabe min musibetin illa biiznillah. Hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz e, küçük bir sahabe efendimize o yaşta e, henüz küçük buyuruyor ki ey çocuk, Allah'tan kork. Allah senin hakkında bir hayır dilese kimse mani olamaz. Allah senin hakkında da bir şerre müsaade etse kimse mani olamaz, engel olamaz buyuruyor. Ey Süleyman Demirel, toprağın altına girdin. Ne oldu? Hak, e, şeriatı yaşamak istiyorlarsa Suudi Arabistan'a gitsinler. Yallah Arabistan, yallah Arabistan'a diyor, diyordun. Ne oldu? Ne oldu? Ey Süleyman Demirel, videoların hala duruyor. Kur'an-ı Kerim'de iki yüz kırk altı tane şeriatın ayeti var. Bunları bizden istemeyin. Onun dışında ne oruç, namaz, abdest, bol bol abdest alın. Ne yaparsanız yapın. E, kebap, güzel diyordun. Allah'a hesap, alemlerin Rabbine, gece, gecenin ve gündüzün, doğunun ve batının ve ortasındakilerin Rabbine hesabından kaçabildin mi? Bu aklımızı kim verdi? Akciğerimizi, karaciğerimizi ve beynimiz dünyayı kaç kere dolaşacak kadar uzunlukta bir yapıya sahip. Kılcal damarlarımız dünyayı kaç kere, bir insanın vücudundaki damarlar dünyayı kaç kere dolaşıyor. Bunlar sen boşuna mı zannettin? Boşuna mı zannettin bunları?
Burada bitirelim inşallah. Özetleyelim, bitirelim inşallah Teala. Ebu Cehil gibi yaşayıp Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın gittiği, gittiği yere gidemeyiz. üç yüz altmış derece. üç yüz elli dokuz Müslüman yapmıyor. Tümüyle Allah ve Resulü neye hükmetmişse ona iman edeceğiz. Bir konuşma paketi, S M S paketi, internet paketi. İ-, İslam'da beğendiğini alamazsın. Sadece on gigabayt internet paketi İslam'dan alamazsın. İslam'da komple tarifeye geçeceksin. Tarifede üçü de var. Konuşma tarifesi, S M S tarifesi, S M S, e, paketi yani, internet paketi. Mesela bin dakika konuşma, bin S M S, işte otuz gigabayt, e, internet. Komple tarifeye geçeceksin, komple. Kita-, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki kitabında, ayette, siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmına inanmıyor musunuz? Paket olarak paket alamazsın İslam'da. Ya Müslümansındır ya kafirsindir. Ortası yok. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.